Bir zamanlar mutlu mesut yaşayan Hansel ve Gretel adında iki kardeş varmış. Bu kardeşlerin anneleri onlar daha bebekken ölmüş. Babaları onları odunculukla geçindiriyormuş. Artık hem iş hem de çocuklarla baş edemeyen baba birkaç yıl sonra tekrar evlenmiş. Çocukların üvey annesi zengin bir aileden geliyormuş. Odundan bir kulübede yaşamaktan mutlu değilmiş. Bir gün üvey annenin babalarına "Bu kışı nasıl geçireceğiz? Çok az yiyeceğimiz kaldı. Eğer bu çocuklardan kurtulmazsak açlıktan öleceğiz. Yarın çocukları ormana bırakıp geleceğiz" dediğini çocuklar duymuş. Babaları ne kadar karşı çıksa da üvey anne izin vermemiş. Bunu duyan Gretel ağlamaya başlamış. Onu sakinleştiren Hansel aklına bir plan gelmiş. Hemen dışarı çıkıp çakıl taşları toplamış. Sabah olunca ailece ormana doğru yürümüşler. Giderlerken Hansel çakıl taşlarını tek tek yere atmış. Öğle üzeri babaları ve üvey anneleri onlar için bir ateş yakmış ve ateş için odun almaya gidiyoruz diyerek ortadan kaybolmuşlar. Onlar geri dönmeyince Hansel ve Gretel ay doğana kadar ateşin yanından ayrılmamışlar. Sonra parlayan taşları takip ederek eve varmışlar. Çocukları karşısında gören baba çok mutlu olmuş. Üvey anneleri de sevinmiş gibi yapmış ama kararını değiştirmemiş. Birkaç gün sonra üvey anne onlardan kurtulmayı yine denemek istemiş. Çocukların odasının kapısını kilitlemiş ki Hansel gece çıkamasın. Hansel odasındaki ekmek kırıntılarını cebine saklamış ve yine ormana gitmişler. Üvey anne ve baba aynı şekilde onları bırakmışlar. Hansel ve Gretel bu kez hava kararmadan eve dönmek istemişler. Hansel'in gelirken yere bıraktığı ekmek kırıntılarından iz yokmuş. Çünkü kuşlar ekmek kırıntısını yemişler. Gretel ağlamaya başlamış. Hansel de umutsuzluğa kapılmış. Çocuklar ormanda 3 gün 3 gece aç kalmışlar. Üçüncü gün ağacın dalında bir kuş görmüşler. Onlar da kuş daldan uçana kadar peşinden koşmaya başlamışlar. Ve önlerine dışı şekerden yapılmış bir ev çıkmış. Çocuklar hemen bu evden yemeye başlamışlar. Daha sonra kapıyı bir teyze açmış. Aslında bu üvey anneymiş. Çocukları rahat bırakmak istememiş. İlk başta çocukların karınlarını doyurmuş ama sonra kim olduğunu çocuklara göstermiş. Gretel sürekli yemek yapıyor, Hansel ise sürekli temizlik yapıyormuş. Bu böyle sürüp gitmiş. Daha sonra bir gün kapıyı çocukların öz anneleri açmış.
Çocuklar çok mutlu olmuşlar. Hemen annelerine sarılmışlar. Anne aslında bir kaza sonucu farklı diyarlara gitmiş. Ama artık dönmüştü. Hemen çocuklarını kurtarmıştı. Tam gidiyorlardı ki üvey annenin ağladığını duydular. Üvey anneye ne olduğunu sordular ve şöyle dedi. Ben aslında böyle yapmak istememiştim. Ben çocukları çok severim. Çok özür dilerim dedi. Bunu duyan çocuklar çok şaşırdılar ama ona inandılar. Çocukların aklına şöyle bir plan geldi. Onun evini canla başla çalışıp çocuklar için bir oyun parkı yapacaklardı. Haftalarca canla başla çalıştılar ve en sonunda bitti. Çocuklar çok eğleniyordu ve herkes çok mutluydu. En sonunda herkes mutlu mesut yaşadı.